Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar CryptoTab Farm uygulamasında hızımızı biraz daha yükselteceğiz. Arkadaşlar daha önceki videomda size aldığım paketleri göstermiştim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar A M D Ryzen dokuz üç bin dokuz yüz elli işlemcili bir burada hız aldım. Devamında arkadaşlar bu hızı bana hediye olarak verdi. Bunların ikisi de çalışıyor arkadaşlar. Biz bunlara ek olarak gördüğünüz gibi Intel Core işlemcili elli bir bin hızdan arkadaşlar bir tane alacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada sadece on iki aylık paketlerde arkadaşlar kazanç ihtimalleri, amorti süreleri biraz daha düşüyor. Fakat altı aylık aldığınızda hediyeden gördüğünüz gibi bir tane veriyor ve gördüğünüz gibi arkadaşlar size ekstra olarak avantaj sağlamıyor. Fakat on iki aylıkta hem indirim çoğalıyor hem de arkadaşlar size ek olarak bir tane hediye veriyor. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bunu satın alacağım. Arkadaşlar burada ödeme yapmanız için Bitcoin, Ethereum, U S D T, Pool, Solana, Tron, C T G, B N B ve Ton'u destekliyor. Biz buradan C T G olarak ödeme yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar N C Wallet uygulamasında bir C T G bir dolar kazandığımız R O X coin'leri biz C T G'ye çevirdik. Bu C T G ile yatırım işlemimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Pay Now butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi onayla butonuna basıyorum devamında. Arkadaşlar N C Wallet uygulamasına sahip olmanız gerekiyor. Pay Now N C Wallet dediğim zaman otomatik şekilde gördüğünüz gibi ekrana yönlendirdi. Next dediğim zaman arkadaşlar otomatik şekilde bakın kod gelecek. Arkadaşlar kodu buraya gireceğim. Hız otomatik yansımış olacak. Daha önceki videolarımda arkadaşlar e, burada satın alma işlemi gerçekleştirdik. Bakın ödeme tamamlandı dedi. Anlık olarak ödememiz burada onaylandı. Hemen arkadaşlar geri dönüyorum. Burada muhtemelen paketimiz başlayacaktır. Bakın arkadaşlar kaç tane madencilik gücüm oldu. Şu an gördüğünüz gibi elli üç bin kazıyor arkadaşlar. Platinum işlemcili elli üç bin elli dört bin kasıyor ve bana hediye olarak arkadaşlar iki tane altı bin kasanlık bir kripto madencilik paketi verdi. Arkadaşlar şu anda benim beş tane paketim var. Bu beş tanesi arkadaşlar an ve an kazanç sağlatacak. Gördüğünüz gibi şunlar hediye arkadaşlar. Bunlar bana hediye olarak verdi. Madencilik arkadaşlar. Şu üçü hediye. Fakat şu aldığım paket arkadaşlar elli bir bin kazıyormuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada takip edebiliyorsunuz. Referans linkimi yorumlarda bırakacağım arkadaşlar. Şu anda Bitcoin'in değeri yüz altı bin dolar. Arkadaşlar Bitcoin çok hızlı, ani ve sert düşüşler bu ara gelecektir. Çünkü arkadaşlar İran-İsrail savaşı iyice kızışıyor. Yakın süreçte arkadaşlar dediğim gibi kripto bir milyon dolara da çıkacak. seksen bin dolara da düşecek. Fakat arkadaşlar bir Bitcoin'in bir milyon dolar olduğunu bile arkadaşlar göreceğiz. O yüzden ufak ufak Bitcoin madenciliğine yatırım yapmaya başladık. Fakat arkadaşlar Bitcoin madenciliğine yatırım yaparken şunu göz önünde bulundurun. Bakın üç aylık, altı aylık ve on iki aylık var planlar arkadaşlar. Bunu alırken dediğim gibi avantaj fiyattan yakalamanız gerekiyor. Bakın buradaki diskontu yakalamanız gerekiyor. Diskontsuz alırsanız çok bir karı yok. O yüzden arkadaşlar diskontlu almaya çalışın. Şu an gördüğünüz gibi biriken bakiyemi ben aktarım işlemi yapacağım. Ufak bir dolar bakiyesi birikmiş arkadaşlar. Bunu gördüğünüz gibi göndereceğim. Send off dedim, gönderdim. Hesap bakiyeme yansımış olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir nokta on yedi dolarlık Bitcoin birikimim var. Ben buradan arkadaşlar birikimime devam edeceğim. An be an burada birikim yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ufak bir birikimim var fakat yavaş yavaş bu çoğalacaktır. Çünkü arkadaşlar ben burada madencilik paketleri aldım. Bu madencilik paketleri arkadaşlar burada an be an bana Bitcoin üretmeye devam edecek. Fakat paket alırken arkadaşlar on iki aylık almaya ben özen gösteriyorum. Çünkü sürekli kazanç olması için günlük kazancımı arkadaşlar on iki aylık bazda günlük kazancımı çekilebilir boyuta getirene kadar arkadaşlar yatırımları sürdüreceğim. Aktif şekilde kullandığımız uygulama ve projeleri kanalda paylaşıyoruz arkadaşlar. Şu anda CryptoTab Farm uygulamasında gördüğünüz gibi yatırım işlemimizi gerçekleştirdik. Daha öncesinde de arkadaşlar burada gördüğünüz gibi çekim işlemlerim sıralanmış. Çekim işlemlerimi daha önce de yapmıştım arkadaşlar. CryptoTab Farm, N C Wallet, aynı zamanda arkadaşlar ctfarm uygulamasının linklerini yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istatistik kısmında buradan ben takip edebiliyorum kazancımı. Şu an sıfır nokta sıfır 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 yüz dokuz benim Bitcoin'im var. Bu bile arkadaşlar bir dolara tekabül ediyor. Yani bir Bitcoin'e sahip olduğumuz zaman, yani buraya arkadaşlar bire tamamladığımız zaman yaklaşık yüz altı bin dolar olacak. Yani ufak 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 biz burada kazım yapmaya devam edeceğiz. Referans linkimi dediğim gibi yorumlarda bulabilirsiniz. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.